Kastamonu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Elif Tarlakazan'ın eserlerinden oluşan Zamansız Suretler isimli özgün baskı sergisi ziyaretçilerine kapılarını açtı. 30 Eylül'e kadar ziyaretçilerini ağırlayacak olan sergide mitolojik öğelerle ilgili suretlerin yer aldığı baskı eserleri yer alıyor. Sergi açılışına Vali Yardımcısı Hakan Kubalı, Doçent Doktor Elif Tarlakazan ve çok sayıda davetli katıldı. Açılışın ardından sergiyi gezen sanatseverler eserlere büyük ilgi gösterdi.
Ne yaptınız?
Sergiyle ilgili bilgi veren Doçent Doktor Elif Tarlakazan, çağlar ötesinden kurguladığım ve özgün baskının estetiğiyle buluşturduğum zamansız suretler, geçmişi bugüne taşıyarak sanatın estetiğiyle buluşturma çabamın bir ürünü dedi.
Çağlar ötesinden kurguladığım ve özgün baskının estetiğiyle buluşturduğum Zamansız Suretler sergimin açılışında sizlerle beraber olmak benim için gerçekten çok mutluluk verici. Mit dediğimiz şeyler sadece geçmişe ait değil. Geçmişle birlikte günümüzü de şekillendiren aslında hikayelerdir. Biraz sonra izleyeceğiniz sergide Murat Bey'in de söylediği gibi ben mitolojik ögelerden faydalanıp özgün baskının estetiğiyle buluşturup yaratımlar yapmaya çalıştım. Ve bu çalışmaları yaparken de hep şu gündeme geldi. Sadece geçmiş değil, geçmiş bugünün aynası. Yaptığım tüm çalışmalarda geçmişi bugüne taşıyıp şu anki sanatın estetiğiyle buluşturmak kaygısını yaşadım aslında.
Müzenin birinci mottosunun yerel olmasını hedeflediklerini dile getiren Kent Tarihi Müzesi Müdürü Doktor Murat Karasalihoğlu şöyle konuştu.
Kent Müzesi olarak birinci mottolarımızdan bir tanesi yerel olmak, evrensel olmanın birinci koşuludur.
Yerelde yapacağımız her adım evrenselde vereceğimiz sesin ilk yankısını, ilk halkasını oluşturmaktadır. Ve evrensel olabilmenin temel koşullarından bir tanesi bilim ve kültürle birlikte kesinlikle sanattır. O nedenle Kastamonu'da üretilmiş, ister Kastamonlu ister dışarıdan olsun ama Kastamonu'ya değer katan her türlü sanat ve kültürün burada ağırlanması, ziyaretçileriyle buluşması ve değerine değer katması bizim için çok önemli. Değerli hocamız bugün bizi açıkçası çağlar boyunca bir yolculuğa çıkarıyor. Benim de mesleğimin içine girerek mitolojiyi hocam konu almış, çağlar boyunca gezdiriyor diyorum. Açıkçası eski dünyanın bütün mitolojik öğelerini biraz sonra gezeceğiniz gezide göreceksiniz. Ve bu çağlar boyunca gezme dediğim tek bir ana, tek bir antik zamana, belirli bir periyoda bağlı kalmadan neredeyse orijininden başlayarak günümüze kadar gelen söylenceler burada vücut bulmuş durumda.
Kastamonu'nun Anadolu'nun kuzeyinde parlayan bir mücevher olduğunu belirten Vali Yardımcısı Hakan Kubalı da sanat özgürlüktür, tarihtir, felsefedir. Kastamonu Anadolu'nun kuzeyinde parlayan bir mücevher taşıdır. Son 2 yılda 43 sanat sergisi düzenledik. Genç sanatçıların her zaman yanındayız diye konuştu.
Sanat özgürlüktür. Sanat tarihtir, felsefedir, düşüncedir, estetiktir. İnsanın ruhundaki güzellikleri yansıtmasıdır. Toplumsal bellektir, uygarlıktır. Kastamonu'dayız. Tarihi 18 bin yıl öncesine giden bir şehirdeyiz. Belki de dünyanın, Anadolu'nun en eski şehrindeyiz. Ve bu şehir birçok uygarlığa ev sahipliği yapmış. Friglerden Hititlilere, Romalılardan Bizanslılara, Paflagonyalılardan Selçuklulara ve bin yıldır da Türk vatanı ve şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatanı. Böyle bir şehir derinliğe sahiptir. Kültürel birikime sahip bir şehirdir. Sıradan bir şehir değildir Kastamonu. Anadolu'nun, Kuzey Anadolu'da parlayan mücevher taşıdır.